Dününkü video yok he, ben bir tane video koymuştum. Nether videosu. Minecraft'ta Nether'a girdim diye. O videonun ikinci bölümünü yapacağım. Buradan tez Nether'a girip eşyalarımı alıp çıkacağım. Çünkü eşyalarım yok ama ben G-mod'da olan da eşyalar almışım. Gir lan! Alacağım, tez çıkacağım lan. Leklamla arkadaşlar. Lan! Lan yine beni öldürüyorlar. Lan! Nedir at? Nedir at? Gir lan! Nedir gir? Lan gol gireyim Nether'ıma lan. Neye benzemişler? Gir lan Nether'a. Koymuyor lan. Yine beni öldürdüler be. Arkadaşlar eşyalarımı almadan beni çıkarttılar ya Nether'dan. Yine beni vurdular yine. Bu arada mavi mavini gördüm. Mavi rengi gördüm. Hatta bir dakika, Nether'ı hardan tapacağım şimdi ben ya? Bir de Nether'ı tapacağım ben. Üf, böyle şey mi oldu ya? Nether harda be? Ha, evet burada burada. Taptım Nether'ı. Eşyalarım da yok ki benim, benim eşyalarımı kırmışlar. İnşallah eşyalarımı patlatmamışlar ya. Yememişler. Geç lan inek. Lan canımı azalttım ha. Tez gireceğim Nether'a. Lan benim bir eşyam yok ki orada onları öldürüyor. Lan. Harda doğdum? Lan yine beni vurdular bak. Eşyalarım orada be. Nether'a girdim ha. Bu ne? Bu ne lan? Işık koymuşlar Nether'a. Bana vurmayın ha sakın. Ben arkadaşım size. E şimdi nedir baş belası olacak? Bak ben arkadaşım size. Vurmuyor. Ağlısın sen. Vurmuyor bak. Tatlı şey seni. Lan işte bu beni vuracak. Aa, lan. Senin arkadaşının.
Ya sabır ya selamet. Yine o Nether'ı hardan tapacağım ben? Üf be, her dakika giriyorum orada bir tane baş belası tapacağım kendime. Reklamla. Arkadaşlar reklamda açtım videonu. Arkadaşlar harda kalmıştık? O nedir, ben bir de nereden bulacağım ki? Nereden bulacağım gerçekten? Nedir ciddi ya? Nedir ciddi? O boyda açmıştım ben. Kendimi ofisten bulmuştum. Oradaki buldum lan. Nether'ı buldum oradan. Eşyalarımı alıp çıkacağım ben. Bir şey istemiyorum bak. Eşyalarımı alayım. Vallahi da billahi da çıktım bak. Bu arada Nether'ın yeri değişmiş sanırsam. Ben buraya kurmamıştım. Bak böyle Minecraft oyununu bir tık sevmedim. Çünkü adamı korkutuyor. Bir anda orada vurması var ya. Beni çok korkutuyor. Lan senin. Kim var lan burada? Kim var lan burada? Oh my. Hardan vuruyorsun lan beni? Oradan oyunu bırakıyorum lan. Böyle oyun olmaz olsun.